Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır çok güzel bir gül böreği tarifi paylaşacağım. Malzeme listemi videomun açıklama kısmına da ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. 6 adet yufkam var, 1 tutam maydanoz, 2 orta boy soğan, 3-4 tane haşlanmış patates, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve soğanları kavurmak için yarım çay bardağı sıvı yağ. Arası için 1 su bardağı sıvı yağ, 2,5 su bardağı süt, üzeri için yumurta sarısı ve arasına hazırladığım sostan ekleyeceğim. İlk olarak soğanlarımı ince ince doğruyorum. Bu verdiğim ölçüler 6 adet yufka için geçerli arkadaşlar. Tüm soğanlarımı ince bir şekilde doğruyorum ve tencereme alıyorum. Tenceremi ocağa alıyorum. İçerisine sıvı yağını ekliyorum ve soğanlarım yumuşayıp kavruluncaya kadar ara ara karıştırarak ben diğer malzemelerimi doğruyorum. Patateslerimi de ince ince küp küp doğruyorum. Bu böreği peynirli de yapabilirsiniz. Fakat patatesli daha çok yapıyorum. Çünkü daha güzel oluyor. Tüm patateslerimi ince ince doğradım. Soğanımı şöyle bir karıştırıyorum. Maydanozunu da ince bir şekilde doğruyorum. Maydanozunu patates kavrulup biraz ılıdıktan sonra ekliyorum arkadaşlar. Evet, soğanım yumuşamış ve kavrulmuş. Şöyle bir karıştırıyorum ve içerisine patateslerini ekliyorum. Hafiften karıştırıyorum. Tuzunu ve baharatlarını ekliyorum. Tuzunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Baharatlarınızı da dilediğiniz gibi azaltıp çoğaltabilirsiniz. 2-3 dakika bu şekilde kavuruyorum ve ocağımı kapatıyorum. Biraz ılıdıktan sonra maydanozunu ekliyorum. İyice karıştırıp soğumaya alıyorum. Sosu için yağını, sütünü derin bir kaba alıyorum. İyice karıştırıyorum. Evet, sosum hazır. İyice karıştırdım ve yufkamı tezgahıma seriyorum. Üzerine hazırladığım sostan 6-7 çorba kaşığı bol bol döküyorum. Fırça yardımıyla hiç kuru yer kalmayana kadar her yerine sürüyorum.
Yufkamı 4 eşit parçaya kesiyorum. Patatesli harcımdan içerisine birer çorba kaşığı dolu dolu koyuyorum. Şöyle bir yayıyorum. Ve rulo şeklinde gördüğünüz gibi sarıp yuvarlayıp gül şeklinde hazırlıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Ben böreklerimin yarısını derin dondurucuya atacağım arkadaşlar. Bu yüzden de videonun başında gördüğünüz gibi tek yumurta sarısı kullanacağım. Tamamı için çift yumurta sarısı yeterli. 2 tane yumurta sarısı yeterli geliyor. Evet, sosumu bol bol döküyorum ve 4 eşit parçaya kesip içerisine patatesli harcımı koyuyorum. Hemen kameramı yaklaştırdım yakından da görmeniz için. Patatesimi yayıyorum ve çok sıkı olmayacak şekilde sarıp yuvarlıyorum ve uç kısmını altına gizliyorum. Gördüğünüz gibi. Tüm böreklerimi aynı şekilde hazırlıyorum. Benim bir paket daha yufkam var arkadaşlar. Onu da peynirli hazırlayacağım ve derin dondurucuya atacağım. Daha sonra yumurta sarısının içerisine 3-4 çorba kaşığı süt ve 1 çorba kaşığı sıvı yağ ekleyip aynı şekilde üzerine sürüp pişireceğim. Derin dondurucudan 1 saat kadar önceden çıkarıyorum. Yazın yarım saat yeterli geliyor. Evet, saklama kabına çok sıkı olmayacak şekilde yerleştiriyorum ve üzerine streç film seriyorum. Birbirine yapışmaması için. Bu şekilde saklayabilirsiniz ve misafiriniz geldiği zaman elinizin altında hazır böreğiniz. Peynirli harcımı da aynı şekilde koyuyorum. Ve tüm böreklerimi aynı şekilde sardım. Bir tepsime hazırlıyorum ve son yufkamı da sarıyorum. Ve saklama kabıma ekleyeceğim. Bu aşamada ben fırınımı yaktım. 180 derecede ısınıyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde saklıyorum. Yumurta sarımın içerisine kalan sosu döküyorum. Ve üzerine bol bol sürüyorum.
Çörek otu ekliyorum. Dilerseniz susam da ekleyebilirsiniz üzerine. Ve 180 derece ısıttığım fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Çok güzel oluyor. Hemen yakından da sizler için çıtırtısını göstereceğim. Sıcak olduğu için çok dokunamıyorum. Ayrı bir tabağa alıyorum. Ve deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.